Dün dokuzuydu, bugün onu. Dedem anlatmıştır zaten onları. Biz de bugün İmam Hüseyin'in şehadet gününü anlatacağız değerli canlar. Bugün İmam Ali'nin onuncu gün ve şehadet günüdür değerli canlar. Şimdiden Hak Muhammed Ali cümlenizden razı olsun değerli canlar. Evet değerli canlar, İmam Hüseyin Ali Askeri de diğerleri gibi diğerlerini şehit ettiği arası, şehitlerin arasına koyduktan sonra bu acı içerisinde kendi kendine ölüm utançtan, eli ölüm utanca düşmekten iyidir, utanç işe ateşe girmekten beterdir diyerek duygularını açığa vuruyordu. Oğulları, tüm yakınları, sevdikleri gözlerinin önünde şehit olmuştu. Süt emen yavrusunu kucağında oklayarak şehadet şerbetini içmişti. Tüm yakınlarını tutsaklığına düşeceğini bile, bilen bir kişinin böylesine ayakta direnmesine, böylesine güçlü kendini kaybetmemesine değerli canlar, bu şekilde kendini hiçbir zaman kaybetmedi ve dik bir şekilde durdu değerli canlar ve Yezid'e kesinlikle İmam Hüseyin biat etmedi güzel canlar. Bu Ali'nin oğludur. Sadoğlu Ömer söylüyor, söylüyor değerli canlar. Bu Ali'nin oğludur. En çetinidir. İşittim, iş, işittim diyor, bu savaşçı, savaşçının oğludur. Onunla teke tek savaşamazsınız. Dört yandan üzerine saldırın dediler diye bağırdı. Derhal dört yandan Hüseyin üzerine saldırdılar. Saldırıya geçtiler güzel canlar. Bu arada bir bölüğü de kadınların ve çocukların olduğu çadırlara saldırdılar. İmam Hüseyin, ey Ebu Süfyan'ın yakınları diye dedi ki, dininiz yok, ahirette de mi korkmuyorsunuz? Sizinle savaşan benim, kadınlardan ve masumlardan ne istiyorsunuz diye bağırdı İmam Hüseyin. Bu sözün üzerine Şimir, doğru söylüyorsun diyerek çadırları saldırmalarına mani oldu. İmam Hüseyin çok susamıştı. Düşmanların arasına arasından sıyrılıp atını Fırat'a sürdü. Önce atı Zülcihan'ın su içmesini bekledi. Sen de susadın, ben de susadım ama sen içmeden ben de su içmeyeceğim dedi. Zülciha başını suya eğdi fakat içmedi. Döndü İmam Hüseyin'e baktı, gözlerinden yaşlar aktı o vefasız hayvanın değerli canlar.
Ya Hüseyin.
İmam Hüseyin eğilip bir avuç su aldı. Tam içeceği sırada sen su içiyorsun oysa ki şu anda düşmanlar çadırlara saldırıyor diye bir varı, bağırış duydu. Avuçlarındaki suyu döküp çadırlara doğru atını sürdü. O vakit anladı ki bu onun su içmesinin, içmemesi için bir uyanıştı. Çadırlara kadar varan İmam Hüseyin tüm yakınlarıyla birlikte bir kere daha Vedalaştı. Tutsaklara hazır olun dedi. Bilin ki Allah sizi koruyacaktır. Sakın şikayet etmeyin. Şanınıza, şanınızı alçakça, alçaklara sözlere söyletmeyin. Sabredin dedi İmam Hüseyin. O sırada günlerdir çadırda hasta olarak yatmakta olan İmam Zeynel Abidin, Ali Asker'in de şehit edildiğini görünce sırasının kendine geldiğini anlayıp düşe kalka hasta yatağından dışarı çıkıp zırhını giyinip kuşanıp İmam Hüseyin'den savaşa girmek için izin istemişti. Ancak çok zayıftı, titriyordu. Tüm meydan, tam meydana yürüyecekti değerli canlar. İmam Hüseyin, ey gözümün nuru, şu anda sana şehitlik izni yoktur. Çünkü Hazreti Peygamber'in soyu yani Ehl-i Beyt'in devamı sana bağlıdır. Mustafa'nın ve Murteza'nın soyu bekası senin sağ kalmana bağlıdır diyerek onun savaşa gitmesine izin vermemiştir değerli canlar. Hazreti Zeynel Abidin, ey baba, ben şehadet şerbetine mahrum mu kalayım dedi. Hazreti İmam Hüseyin, ey ciğerimin köşesi, bela meclisinde şehadet kadehine içmene henüz sıra gelmemiştir. Sonra oğlu Zeynel Abidin'i bağrına bastı, yüzünü yüzüne sürdü, ona veda etti. Ey gözümün nuru, sabır, e, sabır, sabrı elinden bırakma ki o yol peygamberlerin ve evliyaların ahlak yoludur. Eğer bize bu musibet nasip olmasaydı bizden sonra gelecek Müslüman, Müslüman kimselere bir bela inse o onu ilahi bir gazap deyip düşünerek üzüleceklerdi. Ne saadettir ki bela bizim yanımızda hakikat ehlinin sevgisidir. Ve musibetin başa gelmesi ümmetin Allah'tan korkanları için teselli sebebidir. Ondan sonra Hazreti İmam Hüseyin annesinden kalan mushafı
Yadigarı Mustafa'ydı, Murtaza'nın goncasıydı. Fatıma'nın cananıydım, cihanda kimsesiz kaldım. Fatıma'nın cananıydım, cihanda kimsesiz kaldım. Harbin yolu kesti, çekti sahraya getirdi. Fırat'ın yolu kesildi, çöllerde Çaresiz kaldım. Fırat'ın yolu kesildi, çöllerde kimsesiz kaldım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım.
Hicretin, Hicretin dördüncü yılı. Birer yıl arayla Medine'de iki doğum, iki bayram, iki ay parçası. Yeryüzünün en hayırlı dedesinin göz bebekleri doğuyor. Resulullah'ın kokladığı reyhanları, Fatıma Zehra'nın körpecik fidanları, Ali el Mürteza'nın eşsiz kahramanları doğuyor. Cennet gençliğinin iki seyyidi, Ehl-i Beyt'in ilk nazlı çiçekleri, iki ay parçası merhaba diyor o incecik sesiyle. İsimlerini Rahman koyuyor Cebrail nefesiyle. Siz onlara Allah'ın lütfu deyin. Birinin adı Hasan, diğerinin adı Hüseyin.
Ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Zaman saadetli günleri yaprak yaprak okurken onlar peygamber dizinde büyüdüler ve zaten onlar semada hep büyüktüler. Bir gün peygamberlerin incisi oturuyorlar. Hasan'la Hüseyin birbirlerini yakalama oyununda. Ha gayret Hasan, göreyim seni, yakala Hüseyin'i. Hazreti Ali, ya Resulallah diyor. Hüseyin'den taraf olmanız gerekmez mi? Hüseyin daha küçük. Resulullah buyuruyor. Baksana, Cebrail de Hüseyin'i tutuyor. Ha gayret Hüseyin, ha gayret, göreyim seni diyor.
Kardeşlerim baş tacıydım, yedi kardeşe bacıydım. Hasan Hüseyin yarıydım, kardeşlerden ayrı kaldım. Hasan Hüseyin yarıydım, kardeşlerden ayrı kaldım.
Hüseyin'ime ok attılar, ciğerlerimi yaktılar. Gerdana hançer saldılar, Necef'e baktım ağladım. Gerdana hançer saldılar, Necef'e baktım ağladım.
Ya Hüseyin, ya Hüseyin. Ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım.
Ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Yine bir gün Efendimiz ashabıyla yürüyorlar. Hazreti Hüseyin çocuklarla oynuyor. Peygamberimiz ellerini açıyor tutmak için Hüseyin'i. Hazreti Hüseyin bir oraya bir buraya kaçıyor ve gülerek yakalıyor onu Nebiler Serveri. Bir elini kafasının arkasına, öbür elini çenesinin altına koyup öpüyor, kokluyor. Sonra zamana ve mekana sesleniyor. Hüseyin bendendir. Ben de Hüseyin'denim. Allah'ı seven Hüseyin'i sever. Hüseyin torunlardan bir torundur. Ve bir gün Cebrail bir haberle gelir. Hüseyin Fırat kıyısında şehit edilecektir.
Ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Orası üzüntülü, tasalı, mihnetli ve belalı bir yerdir. Kerbeladır. Orası Kerbela'dır.
Kardeşlerimi vurdular, bedenleri boradılar.
Dular adılar.
Libaslarını soydular, dolandım kefen aradım. Libaslarını soydular, dolandım kefen aradım. Gitmiştim su getirmeye, Rukiye'yi sevindire. Çekilir mi böyle çile, yerlerden kollar topladım. Çekilir mi böyle çile, yerlerden kollar topladım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok Kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım.
Ya Hüseyin, Ya Hüseyin.
Hicretin altmış birinci yılı. Aylardan Muharrem. Kan renginde Fırat, kan renginde yakamoz ve dudaklar susuz, yürekler susuz. Kerbela'da bir oğul var, yoluna oğullar feda. Bir torun Kerbela'da, dedesinden elli yıl uzakta. Onun gibi bembeyaz giyimli, bembeyaz yüzlü. Atının üzerinden sesleniyor. Kalpleri mühürlü olanlara, merhametten yoksun olanlara. Ben Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kızının oğlu değil miyim? Ben Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunu değil miyim? Şehitler Seyyidi Hamza, babamın amcası değil mi? Çift kanatlı Şehit Cafer benim amcam değil mi? Kim Kerbela'da bir oğul var, çevresinde yeminler ediliyor şehadete ve bir bir toprağa düşüyor yiğitler. Ehli Beyt'in solan ilk çiçeği Ali'ül Ekber. Sonra sıra sıra soldu civanlar. Avn bin Abdullah bin Cafer, Muhammed bin Abdullah bin Cafer, Abdurrahman bin Akil, Cafer bin Akil. İşte bakın biri daha yürüyor ölüme. Hazreti Hasan'ın oğlu Kasım. Onun da yüzü ay parçası, elinde kılıç, üzerinde gömlek ve pelerin. Ayak sandallarından birisinin bağı kopmuş. Başına bir kılıç iniyor. Amca diyerek yüzüstü düşüyor Kerbela'ya. Kerbela'da bir oğul var, bir şahin var.
Ya Hüseyin, Ya Hüseyin.
Kucağında üç yaşında bir seyit. Adı Abdullah ve bir ok Abdullah'ı boğazından vuruyor. Hazreti Hüseyin kanla dolu avuçlarını yere boşaltıyor. Ya Rab diyor, Ya Rab. Bize göklerden yardım etmeyeceksen hakkımızda ondan daha hayırlısını ihsan et.
Hüseyin nikah aşığını Kazım Fatıma'ya baktı. Bu toya alem ağladı, gözyaşıyla kına yaktı. Bu toya alem ağladı, gözyaşıyla kına yaktı. Leyla Ekber'den ayrıldı, zannettim cihan yıkıldı.
Davası mahşere kaldı, başıma kara bağladı. Davası mahşere kaldı, başıma kara bağladı.
Ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım.
Hicretin altmış birinci yılı, Muharrem ayının onu, bir şehit var Kerbela'da. Tam otuz üç mızrak yarası, otuz dört kılıç yarası. Ey Muhammed'im, neredesin, nerede? Hüseyin'in başı bir yerde, gövdesi bir yerde. Bu Hazreti Zeynep'in feryadıdır dedesine. Ey Muhammed'im, ey Muhammed'im, sana göklerdeki melekler salatu selam getiriyorlar. Hüseyin ise şu otsuz, bozkır çölde tozlara, topraklara, kanlara bulanmış, azaları kesilmiş yatıyor. Ey Muhammed'im, senin kızların esir edilmiş, zürriyetin hep öldürülmüş. Sabah yerleri onların üzerine toz, toprak savuruyor. Abdullah bin Abbas da o gün Medine'de Resulullah aleyhisselam'ı görür rüyada. Yanında içi kan dolu cam bir bardak vardır ve şöyle buyurur. Benden sonra ümmetimin yaptığı şeyi biliyor musun? Hüseyin'i şehit ettiler. Bu onun ve ashabının kanlarıdır. Bunu Allah'a sunacağım. Ya Resulallah, biz asırlar sonra geldik. Eğer o gün olsaydın Kerbela'da, Allah'a kasem olsun ki ashabının seni koruduğu gibi korurduk Ehl-i Beyt'ini ya da o uğurda verirdik canımızı. Bu sözümüzün bir ispatı olarak bugün biz senin kapındayız. Taşıdığımız Ehl-i Beyt isimleriyle.
Kimimiz Ali,
Kimimiz Fatma, kimimiz Hasan,
Kimimiz Hüseyin ve iftiharla taşıyor senin ismini çocuğu çoğumuz. Allah ruhumuzu senin kapında, Ehl-i Beytine layık olduğumuz bir anda alsın.
Allah Allah ya Hüseyin.
Ali el Asker'le, Zeynel Abidin'le her asırda Hüseyin'i çiçekler açarken yanaklarında peygamber busesi ve her biri senden bir koku taşırken çağlara. Allah bizi onlardan ayırmasın.
Allah.
Allah bizi senden ve senin rızandan ayırmasın.
Allah Allah.
Bir kuzu candan mededim, sevdası ciğerim deldi. Su yerine kanı içti, ruba bile saçlar yoldu. Su yerine kanı içti, ruba bile saçlar yoldu. Bir çift oğul büyütmüştüm, iki cihana vermezdim. Kardeşime kurban ettim, sinemi dövdüm ağladım. Kardeşime kurban ettim, sinemi dövdüm ağladım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben Zeynep'im çok ağlarım, kınamayın yaralıyım. Ben bacıyım çok ağlarım, kınamayın yaralıyım.
Ya Hüseyin ya Hüseyin.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Bir tür.
Sevgili canlar, dedelerim her şeyi anlattı. Ben de size yazdığım şiirimle anlatacağım. Kırmızıya boyanmış topraklarım. Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela. Fırat suyu boş akıyordu yanında. Sen de susuz şehit oldu Şah Hüseyin Kerbela. Kerbela, Kerbela, kanlı Kerbela.
Sana biat edecekti Küfeliler. Verdikleri sözden geri döndüler. Seni el hak meydanda yalnız koydular. Kızardı toprakların, Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela. Kerbela, kanlı kanlı Kerbela. Önce kestiler sağ kolunu, her taraftan kapattılar yolunu. Çembere aldılar Ehli Beyt soyunu. Sulandı toprakların, Ehli Beyt'in gözyaşlarıyla Kerbela. Kerbela, kanlı kanlı Kerbela. otuz üç mızrak yarası, otuz dört kılıç yarası, kan çeşmesi olmuş akıyor Şah Hüseyin'in gövdesi.
Ya Hüseyin ya.
Amanı arştadır yoktur çaresi. Sulandı toprakların, Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela. Kerbela, kanlı Kerbela. Yer gök titredi, figan eyledi. Bak kafir Şah Hüseyin'e neyledi? Yaptırdı, yapanlara yalandan sitem eyledi. Kızardı toprakların, sulandı toprakların, Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela. Kerbela, kanlı kanlı Kerbela. Muharrem gelince artıyor hüznüm. Durmaz kan yaş döker her iki gözüm. İsyan etmiyorum ya Rab. Ya Rab yok muydu başka bir çözüm? Sulandı toprakların, Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela. Kerbela, kanlı Kerbela. Babası Hazreti Ali, dedesi Hazreti Muhammed. Kerbela'da koptu durmaz kıyamet. Yezid, lanet olsun soyuna, sopuna lanet, lanet.
Ya lanet olsun, lanet olsun.
Kızardı toprakların, Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela. Kerbela, kanlı, kanlı Kerbela. Kapanır mı Kerbela'nın kanayan yarası? Kerbela Ehli Beyt'in kanlı sahrası. Kerbela Muaviye Yezid'in yüz karası. Sulandı toprakların, Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela. Kerbela, kanlı Kerbela. Şah Hüseyin Zülcenah'ı sürdü savaşa. Kafirlere aldı bir korku bir temaşa. Ben kurban olayım Şah Hüseyin.
Şah Hüseyin ben kurban olayım.
Ya Hüseyin.
Mızrak ucunda Şam'a giden o başa başlara başlara.
Hey.
Ben kurban olayım o başlara. Sulandı toprakların, kızardı toprakların. Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela. Kerbela kanlı, kanlı Kerbela. Şam'a sürdüler yirmi dört bacıyı. Sarıldılar birbirlerine, paylaştılar acıyı. Kimse dindiremedi Zeynep'teki acıyı. Sulandı toprakların, Ehli Beyt'in gözyaşlarıyla Kerbela. Kerbela kanlı, kanlı Kerbela. Bu din oldu kanlı bir din. Çok zulümlere uğradı bu din. Kırk sene ağladı Zeynel Abidin. Sulandı gözyaşlarıyla toprakların, Ehli Beyt'in gözyaşlarıyla Kerbela. Kerbela kanlı, kanlı Kerbela. Aşık rahmetlim çekiyorum matemini yasını. Ehli Beyt'i seven unutmaz Kerbela vakasını, Şah Hüseyin'in yasını. Kafir Yezid kabul etmedi hatasını. Kızardı toprakların Şah Hüseyin'in kanıyla Kerbela.
Ya Hüseyin.
Kerbela kanlı, kanlı Kerbela. Ehli Beyt'ten alıştın, Şah Hüseyin'den alıştın. Hala kan emiyor toprakların Kerbela. Kerbela kanlı, kanlı Kerbela. Selam olsun Kerbela şehitlerine. Cümlenizi aşkla selamlıyorum. Niyazım olsun.